Sanatçı Fazıl Say ve Andante Klasik Müzik Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Serhan Bali arasında dönen polemik sosyal medyada gündem oldu. Serhan Bali, Twitter hesabından Fazıl Say'ın müzik tarzını ve son çalışmasını eleştiren yirmi birinci yüzyılda nasıl bir Beethoven duymak istersiniz başlıklı makaleyi paylaştı. Bunun üzerine Twitter üzerinden Serhan Bali'ye cevap veren Fazıl Say, "Sen müzisyen değilsin, sadece müzik habercisi olabilirsin" ifadelerini kullandı. Bali'nin de cevap vermesiyle polemik büyüdü. İşte sosyal medyadaki o atışma. Fazıl Say, Serhan Bali'ye, "Hiçbirimiz elli yaşına gelmiş sizden operacı, kornocu, fagotçu olmanızı filan beklemiyor. Saçmalık bu. Kafa karışıklığı. Bir müzik dergisi ve Türkiye'de müzik haberleri ise konunuz, çok yanlış bir yerdesiniz. Hatırlatmak isterim, objektif olmak bile yeterliyken müzik ödülleri yapmış, her yıl elli beş kişiye ödül veriyor filan. Türkiye'de ödülünü almayan kadrolu sanatçı kalmamış. Hepsi aldı, kimse kalmadı. Ödüllerin adı Donizetti ödülleri. Neden mi? Anlatayım. Ödülün adı bari Türk bestecisi, Türk beşlerinden biri olsaydı ama olmaz. Çünkü onun gözünde bu müzik misafir kültür batı. Objektif olalım. Cumhuriyetten beri bizim müzik rönesansımız halbuki var. Onun gözünde ama yok. Donizetti'nin kardeşi bile daha değerli dedim. Bunun üzerine Serhan Bali, Fazıl Say'ın saldırılarına cevap vermeyişim aramıza yeni katılanları, önceki tartışmalardan haberdar olmayanları doğal olarak meraklandırmış. Say'ın kaldıramadığı aramızdaki ipleri tümüyle kopartan iki buçuk yıl önce yayınladığımız eleştiri metni şuydu. Bu eleştiri piyanist yazarımız Feyzi Ercin tarafından günlerce çalışılarak, kayıtlar karşılaştırmalı dinlenerek hazırlanmış objektif, hakkaniyetli bir metindi ama sanatçının yine de hoşuna gitmedi. Çünkü alışamıyordu bir türlü Türkçe'de böyle uzman metinlerin çıkmasına. Sanatçımız iki bin yirmi yazımızı resmen kışa çevirdi. Salgının sıkıntıları yetmiyormuş gibi o yaz karantina altında Fazıl'ın saldırıları, kışkırtmaları, fanlarına yuhalatmaları, attığı sayısız mesajla uğraşmak zorunda kaldık. Hepsi de bu aslında numunelik eleştiri metni yüzündendi. Biz uzman yayın olarak kaydı bilinçli dinleyiciler için yazdık. Bizde de hata var çünkü kendimizi bazen Avrupa'da sanıyoruz. Say orada çıkan olumsuz eleştirilere kılını kıpırdatmaz ama burada objektif yazdın mı yaygarayı basar. Bağlantı kopma noktasına gelince Say bize, benimle ilgili artık ne iyi ne kötü bir şey yazmayın kardeşim, adımı derginizde görmek istemiyorum deyince biz de madem öyle keyfin bilir dedik ve hakikaten de o tarihten sonra hakkında hiçbir şey yazmadık. Durum bundan ibaret. Say ısrarla haberlerimi yapın, şunu bunu duyurun gibi enformasyon odaklı haberciliğe davet ediyor bizi ama duyurma işini milyon kişiye ulaşan sosyal medya hesapları basında kendisini çok sevenler vasıtasıyla yıllardır zaten mükemmel yapıyor.
Bunun için bize ihtiyacı yok. Kaldı ki iki buçuk yıl önceki saldırılarında söylenmedik söz bırakmayan sanatçı hakkında yazacak ne istek ne motivasyon kalmıştır. Andante dergisinde hiçbir olumsuzluk yaşatmamış, köprüleri atan kendisi değilmiş gibi duyur, tanıt, işin bu şeklinde öğretmeleri de hadsiz ve tatsızdır. Bunun üzerine Say, Serhan Bali sen bir müzisyen değilsin, müzik bilgi ve donanımın çok yetersiz, armoni, kontrpuan, eser analizi yapabilecek düzeyde teknik bilgin olmadan müzikte bilirkişi olmanı hiçbirimiz alamayız. Sadece anlamayanlar inanır. Sen müzik habercisi olabilirsin sadece, bu bir. Serhan Bali bunun üzerine ben klasik müziğin pek çok alanında ulusal ve uluslararası düzeyde çalışan bir profesyonelim Fazıl. Bu tanımlamanın içine pek çok şey giriyor ama sen ne kadarını anlayabilirsin orası meçhul. Ayrıca o eleştiri metnini ben değil Feyzi Elçin adlı değerli piyanist arkadaşımız yazdı dedi. Fazıl Say, uluslararası filan hayır, sen dergi sahibisin, müzik habercisisin, eser analizi filan yapacak bilgin öğrenimin yok. Kimseyi kandıramazsın. Müzik etik bir konu. Albüm dinlemek, müzik tarihi kitapları okumak seni sadece müziksever yapar, müzik insanı yapmaz dedi. Bunun üzerine Bali, geç bunları Fazıl. Benim bu alana on yıllardır harcamakta olduğum emeği ölçebilecek insan değilsin sen. Put kırıcılık falan yapmaya çalışmıyorum. Değerli olduğun yönler çok ama tartışmalı işlerin de çok. Bunları yüzüne eleştirmen, yayıncı kimlikleriyle vurduğumuzda saygısızlaşma dedi. Say, bu karalama eleştirini yazan kişi bir avukat. Karalama sebebi de müzik değil, kişisel nefreti. Mesleği müzik olan biri değil. İsterseniz evime gelsin, kendisine bir sınavdan geçireceğim. Armoni, kontrpuan, eser analizi, bakalım ne sonuç çıkacak. Ama ucuzladı her şey sayende Serhan dedi. Serhan Bali, ne Feyzi ne de ben kişisel olarak nefret eden insanlarız. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Yorumun en hasını da ben yaparım zırvalığını bırak artık. Onu fanlarına yutturabilirsin ama bizler burada objektif kıstaslara sahibiz dedi. Say, müziğe bütün ömrünü adamış bir insanım. Uyku haricinde sadece çalışıyor ve üretiyorum. Her yıl dünyanın her yerinde yüz kırk konserle. Elbette sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Hakkımızda yüz binlerce şey yazıldı. Tek tük aleyhte de yazıldı. Sizinki kadar düşmanlığı dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Serhan, sana üç beş soru sordum. Haber değeri var mı diye. Konumuz bu. Sen de biliyorsun ki Fazıl Say'la ilgili haberleri es geçiyorsun on yıldır. Sen müzik habercisisin. Bunu bile yandaş medya vesairesiyle ahbap çavuş bilmem nesine çevirdin. İşini yap. Objektif habercilik. Yandaş medya işte böyle bir şey Serhan. Senin yaptığın bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak, sonra es geçmek, karalamak, oydu buydu. Türkiye'deki bir müzik dergisinin on yıldır uğraşacak şey kalmamış, Fazıl'dan başka yazık, topluma yazık açıklamasını yaptı. Say konuyla ilgili bir video yayınladı. İşte o video.
İyi bulmayabilir dinleyen biri. İyi bulabilir, iyi bulmayabilir ama burada dostaneliği kaybedecek kadar abartmamak lazım diye düşünüyorum ve büyük bir emeğe de hakkını veren bir cevap vermek diye lazım diye düşünüyorum. Ama bu benim konum değildi Serhan Bali ile ilgili. Orada bir çarptırma var. Bizim konumuz kendisinin ee, biraz fazla haddini aşarak e, medyacılığını e, yandaş yapmasıydı. Haber eksiltmesiydi, haberleri es geçmesiydi, e, kazanılan başarıları yok saymasıydı veya kötü eleştirmesiydi. Buna da evet tahammülüm yok eğer onu soruyorsanız. Eko ödülünü almak, Eko değersiz bir ödül. Hayır değil. Gayet değerli bir ödül. Ödül almak benim amacım değil hayatta ama bu adamın düşmanlığına karşı bakın bunu savunmak zorunda kalıyorum. Az kazandığım ödülü savunmak zorunda kalıyorum. Ne kadar ayıp bir şey bu ya. Niye ben bu duruma düşmek zorunda kalıyorum? Neden e, hiçbir şey demesin? Yani Eko ödülü önemli veya önemsiz. Yani kardeşim sana ne ya? Önemsiz ya. Yani Fazıl Say e, gösterildiği kadar iyi bir müzisyen değildir. Türkiye'de bahsediliyor bunu mu demek istiyor? E, böyle değilsin. E, o ödül değersiz değil çünkü. Bunları da yani biliyorum, beni kınıyorsunuz, bana eleştiriler yöneltiyorsunuz, tahammülsüz diyorsunuz. Tahammüllü değilim hayır bazı konularda. Hele şu dönemde babamın vefatından sonra birçok konuda değilim. Birçok düşmanıma da artık hiç tahammülüm de yok. Yok açıkçası. Onlar düzelsinler, ben ne yapayım yani. Elimden geldiğince gördüğüm gibi çalışıyorum sizler için. Sizlere müzik sunmaya, dokunmaya her şeyi yapıyorum. Ovacığa gidiyorum. Eserler besteliyorum, şairler besteliyorum. Ben, benden ne bekliyorsun? Ben bir şey yapmazsam bana kızın ve beni kınayın diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.